Gözük Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet. Bugün yeni bir E S videosu, yeni bir E S videosu çekeceğiz. Evet. Biz
Arkadaşlar biz normalde video çekmiştik. Maalesef depolama alanı bitti ve videomuz YouTube'da görünmüyor. O yüzden yeni bir videoya başladık.
Evet.
Lütfen like atıp abone olun.
Bu ne?
Hmm.
O platin reklamsız. Bin, bin çok o bin bu ne elmas platin.
Bin anahtar ve çok oyunculu. Hmm, güzel.
Bir şey daha bakacağım mı? yetmiş altı lira tüm düşmanların tüm haritaları tüm modları kilidini açıldı. Hmm, kilit açılıyor.
Altın artı reklamsız. Altın full yani.
yetmiş yedi lira ama vermem ben bu kadar para.
Evet ki.
Neyse hadi geç bıdı bıdıya.
Evet. Pardon. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bunu kabus modunda oynayacağız.
Pikselleştirilmiş ya.
Pikselleştirilmiş mod ve kabus modu. Ama bak pikselleştirilmiş benim hiç hoşuma gitmiyor.
Oğlum ben kör oluyorum bak. Şu an neden böyle bir şey var? Körüm ben. Ama iyi yani görebiliyorsun en azından az olsa da.
Ya biraz biraz.
otuz tane abi. Bir çık lan, canavarın yüzünü gösterdik amına koyduğumun.
Aa, e, ezdim. Ana, bunu ben bunu kapı sandım ben. O kadar malım. Grup kafa mı lan o?
Oğlum bu ne lan?
Çok tuhaf.
Abi tablo tablo.
Çıksana oğlum dışarı.
Oğlum bu gitmiyor ki benden, gitmiyor ki bu. De.
Kapıyı aç gitme.
Na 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 na.
Kaynanam.
Lan geçilmiyor.
Yukarı bir bak, bir yukarı bak. Lan yukarı bak. Bu.
Testere bulduk, iyi.
Lan otuz.
Vay canına.
Bu da amacımız canavara ölmemek yani.
O kadar mal bir mod.
Benim bu modu bulan vallahi gaydir. Şuna öleceğim ki vallahi öleceğim yeter, yüzünü görmek istiyorum canavarın artık.
Burada bekle.
Oğlum jet hızında gidiyor canavar.
Canavar saatte bir, bir milyar kilometre ile gidiyor.
Abi niye hiçbir yerde yok?
Hiçbir şey vermedi. Teşekkürler. Rica ederim.
Aa şurada bir şey var. Tam bir bak bakalım.
En aşağıda yukarı çıkıyor. Ve saatte bir milyar kilometre hızla giderek.
Ananı!
Aa! Aa! Bismillah.
Ne oldu?
Bir dakika ne oldu?
Ne oluyor lan, ben görmedim ki.
Bak bizi öldürme sahnesi yoktu. Yedi bizi yani bildiğin.
Arkadaşlar vallahi çok korktum ya. Artık ben korkmaya başladım. Rüyalarıma girerse ne olacak bu?
İyi çocuk oynasana.
Ya neyse boş ver Keloğlan.
İyi çocuk oynak gelin.
Sonsuz mod diyelim.
Hastaneye yükleniyor. Ortak dosyalar yükleniyor.
Arkadaşlar bunlar.
Yüklendi hastane. Ortak dosyalar yüklendi. İşçiye topla ve fırlat.
Oğlum bak. Charles yani Krause falan onlar bok gibi görüyor.
Tamam mı?
Onlar gördüğünde ayağı sallanıyor. İyi çocuk normal görüyor ama. Oğlum buradan çıkarsa sıçarım.
Görünmezlik veremez.
Başımız ağrıyor lan.
Adam saatte bir milyar kilometre hızla gidiyor. Görünmez gelirse vallahi mükemmel olur. Lan zeki oldu yani, iyi iyi iyi.
Ha yani.
Bir şey söyleyeceğim, bu işi geldi.
Anne kardeş.
Öldürsün arkadaşlar, bir saniye ne olacak? Gidelim mi?
Ananı s- Senin sesini sikeyim.
Bakma arkana. Bir şey söyleyeceğim, arkana bakma.
Arkama baktım, gözlerimi kapattım. Ay kimse yok, tamam.
Ama
Öyle bir saniye nasıl nasıl?
Oğlum ölme lan.
Ölme ölme.
Eti attım. Adam eti gelecek az kalsın. Dur.
Ama kapıyı açarsa
Kapıyı açabiliyor mu?
açar bence.
Açamaz oğlum, imkansız. Bak bu iki iki iksir
Görünmezlik var lan. Görünmezliğe dokun, görünmezlik veriyor mu?
Bak bir dakika. Ne diyor bu? Yeşil iksir ve kırmızı iksir eşittir.
görünmezlik.
Allah Allah. Kafama.
elli elli.
Yeşil ve kırmızı ikisi bulmamız lazım.
Oğlum böyle dedin ya, benim kafama sıçtım be oyun.
Lan bu zibi şey lan.
Senin kafanı zaten sikeyim.
Bu ev nerede acaba?
Ma daha da ma
Lan kaç tane? Üç tane etimiz oldu lan. Eti biz... Bu eti aslında bizim yememiz gerek.
Kokusunu aldı etin. Kapıyı aç yeter. Kapat.
ben yetamıyorum.
Et at direkt.
Lan sikeyim. İki tane et attım.
Yo bir tane attım.
Oğlum yok, et, et yiyince bir şey yapamıyor aç. Et yerken bir şey yapamıyor.
Belki de et yemez. Et yemez mi?
Neredesin lan?
Bak senin için bakın ne kadar çok et atıyorum.
Oğlum etimiz. Aa yiyor.
Sevdalarını gitmiş eve.
Lan neredesin lan? Gelsene lan. Etin kokusunu al lan. Burunsuz. Saz.
Köpek.
Ben yerim o zaman eti de.
Etlerin hepsini biz yedik.
Dört tane.
O.
Oğlum hiç. Lan burada da et bulduk. Amına.
Bunu nasıl alacağım şimdi? Oyun sahipleri bana söyler misin? Bunu nasıl almamı bekliyorsunuz? Oldu mu lan?
Beş tane et. Daşşamda bu kadar.
Oha!
Daşşamda bu kadar et alırsınız amına.
Bak aşağıda garanti var.
Üç etimiz bitmiyor lan.
Hey buradaysan bana bir işaret.
Ya çıkak Emre ya. Bak ben çok korkarım.
Ananı.
Ananın amına hele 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 ha ananın amına.
Hadi bekleyek lan.
Ben yok.
Bekleyek burada.
Ha, yiyecek yani, yüzde yüz yemesi lazım.
Bekleyek burada bakalım.
Ana, o sen yemeden direkt bize yiyordur.
Yiyecek mi?
Nana.
Biz de kaçırıyoruz. Etin kokusunu alsana mal.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Mal her zaman çıkıyorsun. Etlerin et atıyoruz çıkmıyor. Etlerden mi korkuyor amına bu?
Bence et yemeyecek. Et yemeyecek.
Oğlum bak geldiği an diye kaçak. Oğlum ben çok korkarım.
Ben bakamayacağım.
Evet. Çık, İnşallah yarrağı yemeyiz.
Tamam gelsene.
Bismillah.
Gel billi billi gel.
Bizden korktu.
Oğlum geldi mi lan?
Bizden çok korkuyor. Ya Emre çıkak ya.
İlla gelecek ki. İlla gelecek zaten.
Gel çık.
Geliyor lan.
İnince gelecek. İnince gelecek. Biliyorum ama indik gelecek.
Kör. Aa geliyor geliyor geliyor.
Geliyor. Amına koyayım geldi.
İşten gelir.
Ne ne ne. Aşağıdaki belli.
Kardeşim ne zaman gelmeyi düşünüyorsun? Aha gel. Ya bak üstten gelecek dedim ben. Üstte işte.
Lan sen neredesin amına koyayım?
Üstte işte abi biliyorum üstte.
Lan etler de boşa gitti ya.
Etlerin hepsini yedik.
Aga, Charles oynayak mı?
Yok ya Kural Seden devam.
Charles, Charles.
Kaos modunda.
Ne olur.
Ana normal oynayacağım.
Ya normal oynadık ya.
Çık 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 çık.
Hayır.
Çıkmayacağız.
Hayır yine gireyim.
Zor modda oynayak mı?
Yok ya yapamaz bence.
Zor modda yapamıyoruz.
Ya arkadaşlar bakın. Gece gece oynuyoruz bu oyunu. Bakın arkadaşlar saatte kaç bakın yirmi yirmi otuz.
yirmi otuz bir. Ne ne? Bir.
Arkadaşlar Adana'da yaşıyoruz ya aslında şu an sabah yani. Biraz biraz sabah gibi. Erzurum'da oldaydık gece üçte olurdu. Adana'da yaşıyoruz kardeşim. Ha gözü alsana oğlum.
Göze alsana.
Beyinsiz.
Alırım girer, girerken.
Beyinsiz.
Oğlum arkadaşlar biz neden anladık arkadaşlar, neden arkamızdan gelen anladık? Çünkü bu ışınlanma özelliği sanki Charles'ın evi olduğu için.
Bak biz Charles'ın evindeyiz ve Charles'ın evinde özel, özellenme şeyi de var. Işınlanma mı? Özellenme neydi de konuşamadım.
Özellenme ne amına koyayım.
Işınlanma şeyleri var. Pa- tablolar sayesinde ışınlanabiliyor. O da ışın.
Her yerden göz alıyor. Göze bak bence. Ona göre katlara gerek.
E, ve en üst katta bu.
Aa bizim katımıza geldi.
En üst katta. Katta tatta tatta. Na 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 na. Biz de aşağı inelim. Na na na.
Aşağıya silmiş direkt.
O sırada aşağıda da nani nani nani.
Işınlanma özelliği yok ki bunun. Anani nani. Ana anani namına hele hele hele. Acaba
Ya burada hiç kapı yok ya. Çok geç oluyor.
o sıra nana bu. Bu neden dışlanıyor?
Hmm. Fare ve servis.
Ne ne fare ve ne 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 ne
Bizim nenem.
Fareye geçiyoruz.
Ay götünü sallaya sallaya gidiyor.
Piç.
Götünü sallaya sallaya gidiyor. Oy köpek.
ve aşağı inmeye geliyor.
Aşağı inerse
Ya oğlum vallahi bak torba bir şu an bir tane, bir tane torba bulabildik ha aşağıda.
göz buluyoruz lan.
Bir adet göz.
Ha ikinci torba. Üç.
Amına kodumun oyunu geldi lan, kapıya git. Lan bak merdivenlerin tam başında. Merdivenlere git.
Neredesin oğlum? Neredesin?
Buradan geliyor, sağdan geliyor, sağdan geliyor, buradan geliyor. Amına ke, amına ke, amına ke, amke, amke, amke. Arkamda ya önümde, arkamda ya da önümde, arkamda olmalı, önümde olmalı, önümde olsun, sağımda, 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 sağımda.
Torbayı alacağına git.
Git kapıya git. Git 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 git. Oh.
Allah'ım kapı iyi ki varsın sen. Ama hiçbir şey.
Bir
Bu ne lan?
Bu kapı değil mi?
dakika lan, bunlar ne? Kapı mı bu?
E, kapı.
Ay, kapı ya, duvara kapı kapı modeli yapmışlar.
Ha. E.
Salaklar sizi.
Bu klima mı amına koyayım? Klima lan bu.
Erkek adam korkmaz arkadaşlar. Oyun kasma ama.
Yukarı çıkmış.
Telefon bir F P S.
Bence biz en yukarı çıkak.
Nerede? Bir şey bakmıyor. Zaten bir tane gözümüz var. İki tane. Aa lan anahtarımız yok mu? Ananı.
Sikem.
Biz anahtar hiç bulmadık ya, fark ettiniz mi?
Aa torba.
Anahtar en, en üst katta.
Kapının ağzında anahtar buldum.
Lan nereye saklamışlar torbayı?
Hemen üst kata gidiyoruz şimdi.
Hamam böceği mi lan o?
Yok fare.
Allah'ım kapı nerede?
Yok oğlum burada burada.
Evet arkadaşlar. Hemen.
Abi, abi yemin ederim video çekiyoruz lan.
Hey YouTuber'ız abi.
Yemin ederim.
Evet.
Oyun videosu.
Öldük ya. Öldük oğlum ya.
Ya nerede öldük ya?
Nasıl öldük ya?
Geri canlanıp geliyoruz.
İnterneti kapat.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Direkt
En üst kata geliyoruz.
Geldik bir.
Ve burada bir göz buluyoruz torbalar. Hızımız da var torbalar. Hızımız da var.
Salih'cim lütfen büyüyünce şarkıcı ol, tamam mı?
Şşş.
Abi bir yerde anahtar olmalı ya.
Oğlum en üst katta. Biz neredeyiz?
Bak.
Ya kardeşim bunun içine koymayın ya şunu.
Oğlum biz bunun içine sıçıyoruz amına.
Odada kuralsa bunun içine sıçmıştı.
Ne ne ne.
Adamın kiçi de yok. Bir kalbi var amına. Bir kafası var, bir kalbi var.
Kalbi yok.
Akciğeri o, akciğeri. Akciğeri öyle bir şey var.
He lan aynı kalp.
Organları var. Organları var senin kafasının.
Ama bak böyle kafasından altına bir tane akciğer midir, kalp midir bir şey var. Çıksana.
Çıkamazsın.
Çok hızlı nefes alıyor. Kesin yanımızda. Çok hızlı nefes alıyor.
Altıma sıçayım şimdi.
Ben göz kullanmayak. Ses kesildiğinde kullanak.
Kardeşim lütfen.
Lütfen git. Arkadaşlar bu emeğimiz için lütfen like atmayı unutmayın, abone olup. Gitti. Sola mı sağa mı gidecek? Sola gitti.
Aa kata inmiş.
Katanmış.
He gibi kata inmiş yani. Oğlum nereye torba saklıyorsunuz siz?
Tövbe estağfurullah.
Bu açılamıyor emmi.
Biz bu gözü aldık.
Göze bak.
Yok almadık.
Aldık lan.
Almamışız demek.
Bak çıkma tamam mı?
Buradan abi vermedi.
Aa buradan verecek ve sağ bence. İki tane verir misin? Adam val.
Tesla'ya aldık mı biz hiç?
Aldık tabii.
Aldık evet.
İki kişi bul ve kaç. Tesla'yı aldıysak burayı kesebiliyoruz.
Üst katta. Biz ortanca kata ineceğiz.
Ha, alt kata indik hadi.
Ha ortanca kata indik. Yes!
Ve bitirdik.
Oha lan portal.
Portal sayesinde kazandık. İlk kez portal bir şey yaradı.